Gönle ağır gelen yük, haset. Nedamet içerisinde çevresine bakar Kabil ama nafile, yapacağı hiçbir şey içinde kıvrandığı pişmanlığı dindiremeyecektir, azaltamayacaktır hatta. Çünkü kalem kırılmıştır artık, yaptığının geri dönüşü, telafisi yoktur. Zaman bazı şeylerin telafisine imkan vermeyecek bir kesinlik ve keskinliğe sahiptir. Adem'in gönlünü derin bir hüzne teslim edecek suçu işlemiştir Kabil. Toprağa ilk kan dökülmüştür. Habil'in topraktaki kanı, Kabil'in dinmesi mümkün olmayan vicdan azabı, Adem'in gözünün yaşı, gönlünün kederi olmuştur. Adem'in canının iki eşit can paresinden bir parçayı diğerinin yok edişinin ardında ne saklıdır? Hangi duygu ya da vesvese? İnsan gönlünün en büyük, en ağır yüklerinden biri saklıdır orada. Haset. İçine sızdığı gönle ağır gelen, yakıp kavuran bir ateş. Allah'ın her bir cana verdiği nimet ve ihsanın ardındaki hikmete, Allah'ın iradesine karşı koymaktır o. Kuluna şah damarından daha yakın değil midir alemlerin Rabbi? Onu en iyi tanıyan değil midir? Ademoğlunun gücünü, sınırlarını ve yeteneklerini varlığına işleyen Yüce Yaradan'ın verdikleri kadar vermediklerinde de bir sebep vardır elbette. Öyleyse gayretin ötesinde, gayretten sonra bir teslimiyet ve Hakk'a verilen ve verilmeyene bir rıza olmalıdır. Bu teslimiyet ve bu rıza hali imanın gereğidir insan için. İmanla atan kalp bu yüzden hiç sevmez hasedi. İmanla atan kalbin öyle hassas bir dengesi vardır ki, sevgili Peygamberimizin ifade buyurdukları gibi bu dengede imanla haset bir arada bulunmaz. İnsanoğlu muhatabına ve onun heybesindekilere hasetle baktığında, odaklandığında, haset evvela insanı kendisine yabancılaştırır. İnsan, varlığına hediye edilen güzellikleri fark edemez hale gelir. Sonra kinle ve samimiyetsizlikle beslenen haset öyle bencilleştirir ki insanı, muhatabının mahrumiyetini isteyecek kadar acımasızlaştırır. Kalpleri hasetle yanıp kavrulmuş üç adamın hikayesi bize bu gerçeği hatırlatır. Hikaye bu ya, geniş ve engin bir çölde üç kıskanç adam karşılaşmışlar. Birbirlerine nereden gelip nereye gittiklerini sormuşlar. İçlerinden biri, ben insanların mutluluğunu gördükçe çok kıskanıyor, buna tahammül edemiyorum. İnsanların mutluluğunu görmemek için bu çöle düştüm demiş. Diğer iki adam da kalplerini yakıp kavuran haset ateşinden dolayı diyar diyar gezip sonunda bu çöle gelmişler. Çölde beraber yürümeye başlamışlar. Bir süre sonra küçük bir gölün kıyısına gelmişler. Burada biraz dinlenmişler. Tekrar yola koyulacakları sırada içlerinden biri, "Hey, ayağımın altında sert bir cisim hissediyorum, gelin bakalım nedir bu?" demiş.
Hemen adamın yanına koşup toprağa kazmışlar. Büyük bir küp çıkmış, bir de ne görsünler, küpün içi altınla doluymuş. Altını üçe bölmeye karar vermişler ama paylaşamamışlar. Çünkü her biri diğerine verilecek hisseyi kıskanıyor, o hisseyi almasın diye kendi hissesini bile istemiyormuş. Kıskançlıktan ve güvensizlikten küpün yanından bir an bile ayrılamamışlar. Sonunda açlıktan ölecek hale gelmişler. Bu sırada maiyetiyle ava çıkmış bir padişah onları görmüş. Adamların hasetten bu hale geldiklerini öğrenince hangisinin daha kıskanç olduğunu sormuş. Biri, ben o kadar kıskancım ki hiç kimseye iyilik yapamıyorum demiş. Diğeri, o da bir şey mi? Ben değil kendimin bir başkasının diğer birine iyilik yapmasına dahi dayanamıyorum demiş. Üçüncüsü gülmüş ve sizinki de kıskançlık mı demiş. Ben bana iyilik yapılmasını dahi kıskanıyorum demiş. Duydukları karşısında hayrete düşen padişah, bu üç adama akıllanmaları için güzel bir ceza vermiş. Her derdin bir devası yok mu? Hasedin zıttı ya da devası nedir? Elbette her duygu zıttıyla kaimdir. Hasedin zıddı ve dahi devası şükürdür. Bolluk bilincidir bir diğer deyişle. İnsanın varlığına, hayatına hediye edilenleri fark etmesi, görmesi ve bunlar için Yaradan'a minnet ve şükran duygularıyla yakınlaşmasıdır. Böylece insan gönlünü hasetten arındırır. Tertemiz bir gönle sahip olmak niye önemlidir peki? Çünkü gönül temizliği de imandandır. Çünkü insan ancak temiz bir gönle sahipse gönlü ona yoldaş olur. Güzellikleri yakıp tüketen haset ateşine teslim ederse gönlünü, gönlü ona yük olur, hüzün ve keder sebebi olur. Gönüllerimizdeki yükleri atıp cennete, iyiliğe ve güzelliğe, dünyevi mutluluğa götüren yolu döşeyeceğimiz taşları temiz ve samimi gönüllerimizle biriktirelim ve selam.